İzmir'in Seferihisar ilçesi açıklarındaki 6.6 büyüklüğündeki depremde Bayraklı'da yıkılan Doğanlar Apartmanı'nın enkazında mahsur kalan 3 yaşındaki Elif Perinçek, 65 saat sonra yaralı olarak kurtarıldı. Ünlü isimler de mutluluklarını sosyal medya hesaplarından yaptıkları paylaşımlarla dile getirdi. Konuyla ilgili sosyal medya hesabından paylaşımda bulunan Hadise yayınladığı gönderide "Ah Elif, sen mucizesin. Bize yaşattığın mutluluk ve umut. Küçük bedeninle ne kadar güçlü bir kız olduğunu hepimize gösterdin. Kurtarma ekiplerimiz, iyi ki varsınız" ifadelerini kullandı. Oyuncu Doğa Rutkay Kamalsa, saatlerce, günlerce tüm ekip arkadaşlarıyla birlikte bir ömrü kurtarmış olmanın buruk sevinciyle uzattığın elinden, güvenle tuttuğun o ele Elif bebek. İşte bu kadar kısa ve bu kadar uzun hayat. Çok şükür dev yürekli kurtarıcılarımıza. Çok şükür sana Elif bebek. Hoş geldin. Haluk Levent, Elif Perinçek, 3 yaşında. Bir mucize daha. 65 saat sonra kurtarıldı. Bergüzar Korel, senin o yaşama sımsıkı tutunan pamuk ellerini öperim yavrum ve onun elini sımsıkı tutan kahramanlarımız. Size ne kadar dua etsek az. Eser Yenenler, hakkınız ödenmez. Mustafa Aksakallı, Elif, Buse Varol, minicik kalbin nasıl dayandı? Çok şükür. Metin Şentürk, sen ne güzel bir fotoğrafsın. Son kişi enkaz altından çıkana kadar mucizelere inanmalıyız. Behzat Uygur, o kadar çok şey anlatıyor ki. Yaşanan gelişmelerin ardından iş insanı Nevzat Aydın 3 yaşındaki Elif Perinçek için harekete geçti. Nevzat Aydın yaptığı açıklamada Elif'in hayatı boyunca tüm eğitim masraflarını üstlenmek istediğini söyledi. Minik Elif'in hayatı boyunca tüm eğitim masraflarını üstlenmek istiyorum. Ulaşabileceğim bir merci bulamadım. Lütfen ailesi, yetkililer, birileri bana mesaj atarak ulaşsın. Evet, gelecek saçma sapan tepkilere hazırlıklıyım. Ünlü girişimcinin bu çağrısına kısa sürede cevap geldi. Nevzat Aydın son gelişmeyi şu sözlerle duyurdu. İzmir Belediyesi Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı'ndan Ulaş Bey aradı. Hiçbir sorun yok. Kızımızı okutacağız. Magazin Noterini izlemeyi ve abone olmayı unutmayın.